Şimdi kahin muamelesi görüyoruz.
Buyur. Aha.
Ya benim geçen yıl milyonlarca izlenen bir videom virale girdi. Dedim ki bu adamlar bile bile depremler yapacaklar. Bile bile iklimleri bozacaklar. Yağmur, seller. Ve düşüncelerin tabii ruh sağlığını da etkileyecek iyonosferden dalgaları da yayabiliyorlar. Yani har deyince sadece deprem tetikleme zannediyorlar ama olay çok ciddi. Millete bunu anlatamadığımız için sadece bunun bununla ilişkili olduğunu diyebiliyoruz. Ama bu süreç 3. Dünya Savaşı süreci, anlamayanlar bu savaşta yenilip elenenler olacak.
Eyvallah.
Şimdi bir de şöyle ekleme yapayım Türker, unutmayalım.
Şunu buyurun hocam, ondan sonra şunu göstereceğim.
2010 yılında Putin kendini yırttı. Dedi ki bize harp çalışması yapıldı. Bir buğday deposu olan Rusya şu an buğdaya muhtaç duruma kaldı ve Amerika Birleşik Devletleri bunun bedelini ödeyecek dedi. Ertesi yıl Kaliforniya bir anda duman oldu, yandı. Amerika'da Rusya'yı suçladı. Şimdi Putin bir şey mi, komplo teorisyeni mi?
Yani neydi?
Harp çalışması yapıldı dedi.
Katerina kasırgası değil mi?
Evet, Katrina.
Yani Amerika bir Rus'un ismini veriyor, Rus kadının ismini veriyor ve bunu kasırgayı Rus devleti
Evet. Tabii ki.
HAARP'ı.
HAARP'la yaptı diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlar tartışılıyor. Hatta 1960'larda tartışıyorlar. 2023 Türkiye'sinde tartıştığımız için linç yiyoruz. <laughs> Bir de önemli bir şey oldu. Hatay'ı, Antakya'yı konuşuyoruz. Dünyanın en eski, bilinen en eski Yahudi cemaatlerinden biri olan Antakya Yahudi cemaati 2200 yıllık geçmişe sahip. Buradan bazı, bunun devamı var mıydı arkadaşlar? Devamını da verin görelim.
Tevrat çalındı.
Evet yani orada ne oldu sonra geri mi getirildi? Zafer Hocam ne oldu?
<clears throat> Şimdi bölgede evet Hatay'daki var olan Yahudi cemaati çok köklü, yani köklü olmasından ziyade burada yapının önemi yok tabii.
Devamını verin arkadaşlar.
İçerisinde barındırmış olduğu onlara göre, Yahudilere göre kutsal metinler. Evet bakın tam Teva'nın arkasındaki o apsis dediğimiz bölümdeki yeri görüyoruz. Onlara göre kutsalların kutsalı bir alan bu.
Hı hı.
Oradaki Tevrat tomarlarını görüyoruz. O, yani Yahudilerde kitap şeklinde değildir.
Şunlar mı Tevrat tomarlar hocam?
Evet, Yahudilerde kitap şeklinde değildir. Böyle tomar şeklinde, yani sarılıdır, ruloludur.
He.
Üst üste kağıtlar binerekten kutsal metinleri ezmesin diye bir yaklaşımları vardır.
Bir yakın görseniz arkadaşlar.
Burada hasar aldı yapı. Yani sinagog hasar aldı. Yıkılmadı, çökmedi, bir şey olmadı. Hasar aldığı için tabii orada ibadet vesaire devam edemeyeceği için yetkililer İstanbul'dan Antakya'ya gittiler. Antakya'ya gittikleri zaman bu var olan onlara göre kutsal olan emanetleri aldılar. Ama burada şöyle bir sorun oldu. Aynı zamanda bölgede tabii bir de İsrailli arama kurtarma ekipleri var. Yanlarında gelmiş olan askeri kişiler de var, mensuplar da var, personel de var. Askeri personeli bunu emanet ettiler güvenlik açısından. Ama askeri personelin bir kısmı da bu var olan emanetler içerisindeki metinleri götürdü. Türkiye'de haberleştirilince kutsal emanetler veya tarihi eserler, bir sonra tarihi eserler çalındı diye haber kamuoyunda duyurulunca, evet sağ taraftaki Türk Yahudi cemaatindendir, İstanbul'dadır merkezi, soldaki de askeri personel.
Bir sonraki sayfayı verin. Haydi arkadaşlar.
Daha sonra bu bir kısmı gidiyor İsrail'e, geri getirdik diyorlar ama ne kadarı geri geldi şu an takipte, devletimizin takibinde, tabii takibinde.
Öyle mi? Yani bu tip şeyler de yaşanabilir şu anda.
Evet, yaşanıyor. Ya ben şuna dikkat çekmek isteyeyim.
Çok daha beterleri yaşar.
Yahudiler bakın o kadar organize bir şekilde kendi yapılarında bir sorun olduğunda hedef odaklı olaraktan yapıya yaklaştığını görüyoruz.
Evet, bir de bir şey ekleyeceğim Türker, sizi tamamlamak için.
Ekleyin hocam.
İlk geldiklerinde İsrail servisi bir fotoğraf gördük. İsrail kurtarma ekibi Türkiye'de ama oradaki yaklaşık 8-10 kişinin yüzü buzlanmıştı İsrail tarafından. Bir de onu düşünelim.
Bir de maske taktılar zaten buradayken.
Neden buzlanmıştı?
Ya onların arasında ajan vardır.
Yüzleri
Ajan vardır değil o.
Zaten
Birbirimizi kandırmayalım değil mi?
buzlanmıştı işte. Yani yüzleri buzluydu işte.
Evet, bunu bizim söylememize gerek yok. Evet, eski istihbarat personellerimizden, şimdi ismini vermiyorum tabii ama birkaçı açıklama da yaptı bu konuyla alakalı. Bizatihi onlar yüzünü kapatma sebebi kendilerinin ne olduğunu bizim bildiğimiz, Türk istihbaratının bildiği ama kendilerini deşifre etmemek adına bu şekilde gezmelerine izin verdiğimiz şeklinde bir açıklama yaptılar. Bu biliniyor.
Bugün NATO üsleri dahil sağlık için yardıma gelenlerin de çok büyük bir bölümü askeri amaçla bu topraklardalar.
3'ü verin.
Yani sağlık ve yardım bu işin kılıfı. Şu anda içeride tam olarak neyin döndüğüne belki yetkililer hakimdir ama biz hakim değiliz. Onlar buraya zaten yardım ya da insani yardım ya da arama kurtarma için çoğu gelmedi.
3, 3.
Bu kılıf adı altında içeride operasyona geldiklerinin kanıtı değil midir bu? Yani yardıma gelmiş birisi orada Tevrat'ı bulup hedef gösterip bir şekilde gidiyor ve bunu niye deşifre ettikleri de belli değil. Dolayısıyla şu içeride yardımdan çok daha fazla ajan var. Çok daha fazla başka amaçlar için belki de planlayabilmelerine niyet edecekleri bir işgal için Cirita'dan.
Buna ikna edemiyoruz insanları. Yani eyvallah, Allah razı olsun gelmişler yardıma ama ya biz neden bu kadar saf bir şekilde bakıyoruz ki mevzuya?
Sadece yardıma değil. Tabii tabii.
Çünkü zihinler yıllardır bir şekilde en çok dinle ve sonra da bazı kılıflarla maskelendi. Zihinler uyuşturuldu. Mesela din kılıfının en önemli örneği.
Orada Batı tapıcılığı da var hocam.
Efendim?
Var var.
Batı tapıcılığı var.
Evet.
Hem öyle var hem bir de şöyle bir de bir riya durumu da var.
Bizdekilerin yaptığı.
Bizim dua etmekten başka neyimiz var ki? Ya Müslüman ne zaman korkmuş? Türk milleti ne zaman neyden çekinmiş? Fiili harekete geçmeyen bir dua ne zaman kabul olmuş? Biz bu millete bunu öğretemezsek, gerçek inancıyla buluşturup köklerini hatırlatamazsak o zaman bu millet yoktur derler yakında. Gelip biri başka bayrak diker. Yıkılan yerlerini yerine de şehir olarak akıllı şehirler, karbon ayak izi olan şehirler kuracağız. Bak daha güzel olacak derler. O zaman da yıkılan yerlere cami yerine bütün dinleri kapsayıcı dini dinsizle, yani din ile dinsizleştirme projeleri içeride çaktırmadan kurulmaya başlar. Dolayısıyla ne olur biliyor musunuz? Bu topraklarda Türk milleti denen ulus farkında olmadan gider, İslamiyet de söner. Burası dünyanın hala İslamiyet'i savunan en önemli kalelerinden biri. Bunu yok etmek için her şeyi yapacaklar. İçeride onlar iki yara bandı getirdiyse 10 tane de koli bandı getirmiştir. Başka bir yerleri bantlamak için.
Çok güzel. Çok güzel söyledi. Buyurun hocam.
Konuyla alakalı bir parantez açalım.
Tabii.
Bunu şimdi Eray hocamız diyor ya, yani Türklerin İslamiyet'le alakalı savunuculuğu ve hamiliği olduğunu. Bunu biz söylemiyoruz zaten.
Tabii dünya söylüyor.
Bunu özellikle söyleyen Yahudi kutsal metinleri.
Yahudi kutsal metninde şu geçer. Der ki Türkler İslam'ın sancaktarlığı yapmak zorunda. Bakın zorunda der.
Allah Allah.
Ve bize böyle bir misyonu kendisi yükler. Bu anlamda Türkiye'nin bölgede zayıf kalmaması için gerekli olan her türlü desteği verir. O sebeple bu arama kurtarma ekiplerinde gelen ülkeler arasında ikinci sıradaki sayısal çoğunlukla gelmiştir.
Zafer Calayoğlu bu arada İsrail'i çok yakından takip eder. O yüzden onun İsrail'den verdiği bilgiler çok önemli. Ve Frank Hoogerbeets değil mi arkadaşlar? Yine bildi. Bu sefer de ayın 22'si ile 20'si ile 22'si arasında dedi ki bir deprem olabilir dedi Türkiye'de. Yine Hatay tarafını işaret etti ve Hatay'da deprem yaşandı ve bunu bulut hareketlerine, geometrik dizilimlere göre yaptığını söylüyor. Haluk Hocam bu mümkün mü?
Evet. Ya
Arkadaşlar da bu arada şey versinler, şu Van'daki mercek bulutunu verin 15'i. Buyurun hocam.
ben bu arkadaşı <laughs> 2-3 yıldır takip ediyorum. İlginç, enteresan biri. Bu Endonezya, Filipinler'de de doğru tahminler yaptı ama 2015'te bir faciası var. Amerika'da 8.9'luk bir depremden söz etmişti. O olmadığı için Amerika'da bir linç yemişti ama kendini topladı. Ondan sonra demek geliştirmiş. Yalnız şu var, Türker kim ne derse desin, astrolojiyle uğraşan arkadaşlar daha iyi bilir. Gezegen dizilimleri kesinlikle depremleri etkiliyor. Çünkü çekim kuvveti, ama bilim insanları hayır diyor.
Tabii.
Yok diyor. Mesela dün gene okudum. Dedi ki ayın onda biri kadar gücü var. Mesela Uranüs'te işte ne bileyim hangisiydi ya? Mars değil de Venüs'le Uranüs birbirine gelse diyor ayın onda biri kadar falan çekim gücü var ama o gerçekler onu göstermiyor.
Tabii uzaklığı bahsediyorlar, evet.
Bak ta paganizm döneminden, pagan zamandan beri insanlar ay güneş tutulmasında korkuyla dışarı çıkar ve biliyorsun tapınırlardı eski zamanlarda ve evet ve bütün büyük depremler ve felaketlerden önce ne yazık ki bu tür tutulmalara biz denk geldik.
Evet. 17 Ağustos'tan 6 gün önce de güneş tutulması olmuştur. Doğru. Tüm Türkiye'de görülmüştür.
O yüzden ben çok bilim insanları bu konuda biraz daha araştırma yapmalılar. Burada bir sıkıntı var. Yani biliyorsun ay ve güneş tutulmalarında denizlerin yükseldiği kabul ediliyor bilimsel açıdan.
Evet.
Tamam onlar yükseliyorsa faylarda da bir kırılma yaratır çünkü demek ki çekim gücü oluşturuyor.
Bilim bu konularda çok direnç gösteriyor. Yani yeni bir şey söylediğinizde hayır.
Evet.
Orada bilim tapıcılığı giriyor yine devreye.
Hayır o
Bilimi kutsaliyet atfediyorlar.
Daha da tehlikeli bir şey var. Birçok görünür bilim kişisi bu projelere onlara destek ediyor. Türkçe bilmelerine rağmen bize ait kişiler değil. Yani bilim şeytana hizmet ediyor.
yani doğru doğru.
Kusura bakmayın, bunu açık açık demek zorundayız artık.
Evet.
Yani bizim kaybedecek başka bir vatanımız yok. Bunu bugün demeyeceğiz, ne zaman diyeceğiz? O yüzden her seferinde söylüyorum ve yeni kitabımda sloganı olarak kapakta yazdığımı şimdiden söyleyeyim. Biz değilsek kim, şimdi değilse ne zaman? Yani birçok adamlar o kadar yıl önce işgale başlamışlar ki her yere kendi adamlarını kendi diliyle projelerini yerleştirmişler. Yani örneğin İslamiyet'i yok etmek için Kur'an'ı yakmak onların projesi değil. İslam adına konuşan uzmanlar yetiştirip, belki de çocukluktan yetiştirip Yüzlerce kitap yazarak ancak bunu yok edebilirler. Dolayısıyla o bilim dediğiniz şey bizim bildiğimiz anlamda gerçekten insanlığı iyi bir yere götürecek, hayra hizmet etmiyor çoğu zaman.
Evet. Şimdi bunu aslında arkadaşlar şöyle yapalım. Önce 16'yı verin. Önce mevzu Bursa'da başladı. Biz bununla ilgisi vardır yoktur demiyoruz. Ama biz kafaya takılan her şeyi konuşuyoruz. Önce Bursa'da mercek bulutu görüldü. Birkaç gün sonra Maraş'ta deprem yaşandı. Evet, bu meşhur mercek bulutu. Şimdi bazı uzmanlara göre yerin ısınmasıyla, sürtünmenin artmasıyla beraber gökyüzünde bu tip bulut hareketlerinin olması doğalmış.
Normaldir.
Ama bu da depremin habercisi diyenler var. Şimdi Niğde'de en son görüldü. Bir de Niğde'ye verin arkadaşlar. Niğde'de görüldükten sonra da Hatay depremi yaşandı mercek bulutlarının görülmesiyle beraber. Şu anda da bu bulutlar Van'da görüldü. Yani batıdan doğuya doğru bir mercek bulutu gözlemi var. İlgisi var mıdır, yok mudur? Tartışma konusu.
Peki o zaman bir soru soralım. Harp çalışması yaptığınızda bulutlara ya da chemtrail dediğimiz çalışmalar yapıldığında bulutların böyle şekil aldığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Bir harp çalışmasının yapılmadığını unutmayın. Van depremi birdenbire olduğunda Amerikan sitesi patlamıştı. YouTube'da şu an rekorlar kırıyor zaten hala yıllardır. Bu bildiğimiz deprem değil, bir harp çalışmasıdır diyen Amerikalıların kendi yayınları var. Yani oradaki bir sitenin. Şimdi bu tür çalışma olduğu zaman 5G'ler devreye girdiği zaman bulutlar bu şekli alıyor. Bunun anlamı şu: birileri frekans çalışmasına devam ediyor. Ben hep aynı şeyi söylüyorum.
Bir de Haluk Hocam bu aynı zamanda bunu gördün de deprem olacak anlamda değil. Yani zannediyor ki sadece depremle ilgili bir şeyi ilişkilendirmemek lazım.
Anlama gelmiyor. Frekansı gösteriyor. Tabii.
Harp çok kapsamlı bir şey.
İşte onu anlatıyorum yani. Tabii.
İnsanların duygu ve düşüncelerine bile müdahale edebilecek bir ileri seviyeye gelmiş bu.
Tabii ki de.
ELF dalgaları denizden de hareket ediyor, gökyüzünden de.
İşte bunu anlattık hep biliyorsun.
Dolayısıyla aynen öyle.
Şöyle bir durum var. Şimdi iyonosfer tabakasını kullanan şeytani bir bak. İyonosfer tabakası hani Allah'ın yarattığı ilahi bir güç, tamam mı? İyonosfer olmasa biz ölürüz yani.
Ama frekansı taşıyabildikleri bir araç.
Tamam, ölürüz.
Tabii.
Güneş ışığı bizi ısıtmaz. İyonosfer bizi ısıtıyor. Mercek etkisi yapıyor. Bunlar iyonosferin moleküler yapısını bozarak önce radyo hani aktarımları, benzeri işte aktarımları yapmayı başardıktan sonra 1947 yılında UKASA adıyla kurdular harp tesisini ve bu tabakayla oynamaya başladılar. Artık yavaş yavaş bak diyorum, Türk uzman çıktı aynısını söyledi. Hatta birazdan belki sen söyleyeceksin. O çubukları anlatacaksın. O da doğru. O yüzden öyle aman aman bir şey yok ama çok da büyütmüyoruz.
Evet, birazdan.
Amerika'yı da yüceltmiyoruz. Bu çalışmayı birçok devlet yapıyor.
Esas soru bizim topraklarımızda bu nasıl uygulanabiliyor'nun aslında biraz da peşine düşmek lazım.
Kim yapıyor? Evet.
21'i verin arkadaşlar. MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması sosyal medyada çok tartışılıyor. Sır dedi.
Sır.
Şimdi Amik Ovası'na mı dikkat çekmek istedi acaba?
Gizemli ve sır.
Bir dinleyelim Sayın Bahçeli'nin kendi ağzından.
Sır mı?
Buyurun.